Adil Yıldırım yanımda.
Buradayım efendim.
Eskiden yeni olur mu? Yani ex'ten next olur mu? Eski sevgilini geri döndürmek istiyor musun? Nur ablan yanında.
Bomba bir konu biliyor musun?
Vallahi çok önemli bir konu.
Çok bomba bir konu.
Şimdi neden ve niçin ayrıldığının hiç önemi yok.
Her zaman gelir bu. Aynen. Oraya girmiyoruz.
Seni bırakıp gitmiş ama hala aklın onda.
Gitmiş. Evet.
Onu çok seviyorsun. Onu geri getirmek istiyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onun özlemiyle yanıp tutuşuyor musun?
Hı.
O zaman şimdi bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü eskileri geri getireceğiz. Geri getirelim mi?
Geri getirelim.
Ex'ten next olur mu?
Nur, sana bir şey söyleyeyim mi? Bir kere YouTube ortamına hoş geldin.
<laughs> Evet ya, burası çok zevkliymiş valla.
<laughs> Sen zaten YouTube'dasın değil mi? Ama ben kendi dünyam gibi hissediyorum şu an, acayip böyle.
Bu arada yazın videonun altına bütün görüş, soru, önerilerinizi, her şeyi açığız, bekliyoruz.
<laughs> Yorumlar gelsin. Ben saygısızca bitmemiş bir ilişkinin devam edebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Saygısızlık olmasın ama. Saygının bozulduğu bir kavgayla devam edemez bence.
Nasıl geri getiririm, sen bana ondan bahset.
Ben onu anladım. Sen diyorsun ki direkt sadede gir.
Direkt sadede gir ya.
Benim artık <laughs> benim çok böyle artık tarihe geçmiş bir kuralım var.
Direkt geri gelsin, benim olsun, özledim onu.
30 gün kuralı. 30 gün ayrılıktan sonra sessizlik. İşte bunu birçok kadın yapamıyor biliyor musunuz? Ya nedir? Ayrıldın. Adam dedi ki ben biraz kafamı dinlemek istiyorum ya da gitmiyor bu ilişki dedi, ayrıldı. Ne oluyor kızlar? Duramıyor.
Dünyamın yıkıldığı an.
Duramıyor. Mesaj, mesaj, mesaj arama yapmayın.
Ama niye onu yapıyorum biliyor musun?
Orada
Kendimi hatırlatıyorum orada.
hayatım ama erkek beyninde bunun yeri yok. Erkek senin yokluğunu hissedecek. 30 gün. Bak 30 gün binlerce kişiden mesaj almışımdır.
30 gün nasıl dayanacağım ya?
30 gün 29. gün aradı diyorlar biliyor musun?
Bak bir kere ayrıldın mı?
30. gün aradı diyorlar.
Ayrıldın mı telefon elinde. <laughs> Bakıyorsun. WhatsApp'a girdi mi?
Bak onların hepsini anlatacağım.
Instagram'a bir şey koydu mu?
Onların hepsini anlatacağım. Bak şimdi madde madde 5 maddede anlatıyorum şimdi. 5 maddede hepsini anlatıyorum. Bir kere 30 gün sessizlik, iletişimsizlik dönemi diyoruz. Erkek neden biliyor musun? Hızlıca söyleyeyim. Şunu düşünüyor. Nasıl olsa beni arar abi ya. O var ya beni şimdi düşünüyordur falan. Erkek 30 günde şunu algılıyor. Aa, artık beni düşünmüyor bu kız. Gerçekten galiba artık beni umursamıyor. Bunu bir düşünsün. Bu birinci madde.
Sessizlik diyorsun.
Sessizlik. 30 gün iletişim yok.
Bir, iletişimi kes.
İletişimi kesinlikle kesin. Bak çok önemli.
Zor olacak ama.
İkinci konu, lütfen ama lütfen Instagram'dan sürekli hikayelerine bakmayın. Bak bunu yapıyorsunuz var ya, canınızı yiyeyim ya.
Başka hesap açsak?
Ya bunu yapıyor. Yapma bunu.
Fake hesaplar.
İki sebeple de yapma. Kendi hesabından bakma çünkü adam diyecek ki aramasa da bak beni hala takip ediyor. Başka fake hesaptan da bakma çünkü onu unutamazsın ve tutamazsın. Ben kadınları tanıyorum, ararsın.
Peki.
Lütfen Instagram'dan hikayelerine bakmayın, paylaşımlarına like atmayın.
Sosyal medyadan takip etme, paylaşımlarını like'lama.
Takibi kesmesen bile mesela bazı kızlar var. Diyor ki takibe devam edeyim mi? Edebilirsin ama sakın kesinlikle hikayelerine falan bakma. O seni takip ediyorsa sen de devam et. 3. Bol paylaşım yok. Bol paylaşım yapmalısın. Şimdi bazı kızların hatası var Nur.
Yani umurumda değilmiş gibi mi?
Şöyle diyor. Aynen öyle. Şöyle diyor. Şimdi ben paylaşım yaparsam onu unuttuğumu düşünür.
Evet.
Düşünsün, amaç bu. Amaç bu zaten. Erkek desin ki bu beni unuttu.
Ama ya giderse?
<coughs> Hayatım gitmiş zaten, ayrılmışsın.
<laughs> Adam yok zaten ortada şu anda.
Ama bir dönecek umudum var.
Ama bu umudu sadece dik durarak yeşertebilirsin. Paylaşım yap. Başka erkeklerle paylaşım yapma. Bak bunu tavsiye etmiyorum. O zaman gerçekten dönecek adam da ya bu da hemen başkasını buldu der. Yapma. Ama arkadaşlarına paylaşım yap. Kızlarla çıktın. At o resmi. O resmi at.
Ha, hiçbir şey umurumda değilmiş gibi.
O eller havaya. At o resmi. At o resmi. Desin ki aa hale bak ya falan desin. Erkeği en çok geri döndüren ne biliyor musun? Yapılan araştırmalarda senin onu unutmuş olma ihtimali.
Ne?
Erkeği geri döndürüyor. Sen ona laf yolladığında aforizmalar var ya, işte sensizlik bana iyi geldi. Böyle paylaşımlar yapıyorsun, erkek geri dönmüyor. Ona laf çarpmayın. Başka erkekle resim paylaşmayın ama normal hayatın akışında resim paylaş. Sen şimdi çıktın arkadaşlarına eğlendin.
Hiçbir şey umurumda değilmiş gibi.
Koy resim. İzin mi alacaksın ondan? Adamdan ayrılmışsın. Koy resim. Ya da bir yerde yemek yiyorsun. Ya da bir sinemaya gittin. Bir yerden bir resim koy. Konserden resim koy. Şunu göstermek istiyoruz.
Yani amacımız şu. Sensiz de ben mutluyum. Bak.
Sen çok güzel söyledin. Ben sensiz de hayatıma devam edebiliyorum. Yani sana mecbur değilim yaşamak için. Çünkü erkek ona mecbur olduğunu hissettiğinde ne yapar biliyor musun? Sana dönmez. Kesinlikle kendi tarzın olduğunu anlasın. Bu çok önemli.
Peki bunu da yaptık, başka?
Dördüncü madde. Bu 30 gün kural nasıl bir kural biliyor musun? Yani çok şükür, hani gerçekten şükrediyorum.
30 günde çok uzunmuş ya.
<laughs> O kadın için uzun, erkek için hiçbir süre bile değil. Biz çünkü sabırlı varlıklarız.
Başka peki?
Erkekler genelde dönüyor biliyor musun? Bir mesaj atıyor. Aa bu kız gerçekten beni unuttu. Bak ilk 3 maddeyi yaptın, paylaşım yaptın, hikayelerine bakmadın, 30 gün sessizsin. Erkek dönüyor. O zaman ne yapman lazım? Bak şimdi burada çok önemli bir makas var. Döndü.
Döndüğü zaman mı?
Mesaj attı sana. 35. gün mesaj attı. Özlemişim ya falan.
Bir kere sevinçten direkt yatağımın üzerine çıkıp aa beni aradı aradı.
Ne yaptın? <laughs>
En yakın kankimi arayıp alo biliyor musun beni kim aradı deyip herkese haber veririm herhalde.
Dedi ki sana hani o kafe var ya hep görüştüğümüz. Çok özledim, hadi oraya gel 6.30'da. Gider misin?
Koşa koşa.
Tamam. Ben sana o zaman hiçbir şey anlatmıyorum.
Önce bir aynaya bakarım iyi miyim diye.
Tamamen yanlış yaptın şu an.
Niye?
Ya bırak biraz koştursun, biraz mücadele etsin. Sen adam oradan öyle ıslık çalıyor gidiyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Ya fazla naz aşık usandırır ya giderse.
Hayatım nazlan demiyorum. Ama şunu diyeceksin. Pardon hatırlayamadım, espri yapacaksın. Ve göz kırpacaksın ona güzel bir emojiyle. Pardon hatırlayamadım, silmişim numaranı diyeceksin. Espri yapacaksın, espri. Sakın saçmalamıyorum.
Saçmalama ya giderse.
Saçmalamıyorum. Neden biliyor musun? 1,5 ay hiç ses çıkmadı. Aradı. Dedi ki hadi gel görüşelim şurada falan. Biliyorum kadınları. Sen zıplıyorsun yatağın üstünde sevinçten. Ama şey diyeceksin.
Hemen en yakın arkadaşımı aradım. Beni aradı biliyor musun?
Şey diyeceksin bak şey diyeceksin.
Beni aradı.
Aa selamlar merhaba falan. Aa başka bir programım var ya. Tamam görüşelim ama bugün değil. O gün görüşmeyeceksin. Bak o gün görüşmeyeceksin. Çünkü o artık şunu anlayacak ki sen cepte değilsin.
Ya ağırdan alacağım.
Ağırdan alacaksın. Hemen, çünkü o zaman adam diyecek ki aa 40. gün arıyorum geliyor ya. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Neden? Sen cepte değilsin. Kadınlara benim hep tavsiyem şudur. Cepte olmayın. Birazcık sizin dediğiniz olsun. Deyin ki ya tam görüşelim. Bak görüşmeyelim deme. Çünkü istiyorsun zaten. Ama pazar günü görüşelim. Benim bugün başka bir programım var, işim var. Bunu de.
Ya sorarsa ne işin var?
Bunu de. Pardon, ne demek yani ne işim var? Ne işim olduğunu görüştüğümde anlatırım canım. Sen de ama meraklısın diyeceksin. Hesap vermek yok. Neredeydi bu adam 1,5 aydır? Hesap vermek yok. Niye hesap veriyorsun? Artık senin kuralların geçer.
Öyle atara atar gidere gider.
Ben bir şey diyeceğim. Öyle yok. Öyle ilişkiyi bitirmiş, gitmiş, geri dönüyor. Hemen cepte olmayacaksın. Peki ya aramazsa?
İşte asıl sorun bu.
Asıl soru bu. Bu da 5. madde. Ya aramazsa?
Asıl sorun bak, hepsini yaptım. Instagram'dan iletişimi kestim. 30 gün kuralına dikkat ettim.
Bütün maddeler uygulanır. Evet.
Ondan sonra hiçbir şekilde paylaşımlarına bakmayıp ben de hep böyle neşeli, mutlu, en güzel halimle bol şoplu fotoğraflarımı koydum.
Bakmadın. Koydun. Hayatın devam ediyor. Bunu gösterdin.
Ama adam hala geri gelmiyor.
Hayatının devam ettiğini gösterdin. Hayatın olağan akışında ben sensiz de hayatıma devam edebiliyorum. Bunu altını çiziyorum. Çünkü birçok kız bunu yapamıyor onun için. Yapın, normal hayatıma devam ediyorum deyin. Bunları da yaptın. 30 gün geçti. 35 gün geçti. 40 gün geçti. Ama bir şey yapıyor bu arada. Hikayelerine bakıyor ama aramıyor ve mesaj atmıyor. Hikayelerine bakıyor ama senin. Yani senin o güzel resimlerin var ya, hayatına devam ediyor. Onları görüyor.
Hikayelerime bakması ne anlatıyor?
Neyi anlatır biliyor musun?
Benle ilgilendiğini mi gösteriyor?
Bak, hala aklı sende ve ne anlatır biliyor musun? Senden bir hamle bekliyor demektir.
Ne diyorsun?
Erkek ayrılıktan sonra sizin Instagram'dan hikayelerinize bakıyorsa veya WhatsApp'tan falan ama aramıyorsa sizden bir sinyal bekliyor. Çünkü bazı adamlar nasıl biliyor musun? Burnu düşse almaz. Gururlu, inatçı, kızdan hamle gelecek diyor. Ben yapmam diyor. Ne yapman lazım? Ona atman gereken olta ne?
Ama çok zor sorular soruyorsun.
Olta. Bir olta atacağız ona şimdi.
Şimdi hikaye paylaştım. Hikayeme baktı.
Bakıyor. Aramıyor ama. Mesaj da yok.
O anda ben de çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldun.
Ne yaparım? Bir kere sevinirim hala benimle ilgileniyormuş diye.
Evet.
Ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Bir de bir hamle yapman lazım.
Ne yap?
Bak o hamleyi söyleyeceğim. Şimdi erkekte bir sahne açabilen, erkeğin kafasında eski o mutlu günlere dair bir sahne açabilen kadın erkeği geri getirir. Ne demek anlatayım. Erkek kafasında hep sahnelerle yaşar. Özlediği sahneler, birlikte olduğu sahneler. Bu ne demek? Birlikte sürekli ilişki boyunca gittiğiniz bir kafe var. Hep o kafeye gittiniz. Oranın sizin için anıları var. Ama ne anılar? Orada gittiniz, güldünüz, eğlendiniz, hep orada yemek yediniz. Anılar var sürekli olarak. Ne yapacaksın biliyor musun? O kafeye gideceksin sen. Ve oradan güzel bir resim çekeceksin. O mekanı ona hatırlatan bir resim çekeceksin. Oraya gittiniz ya birlikte. Sonra o resmi ona atacaksın.
WhatsApp'tan mı?
WhatsApp'tan atacaksın ona resmi. Ve altına da sadece şunu yazacaksın. Buraya gelmişken sana resim atmamak olmazdı. Bu kadar.
Yani hala aklımdasın.
Bu mekana gelmişken senle burada çok anımız var demiş oluyorsun bak.
Seninle ilgileniyorum.
Diyorsun ki ben buraya gelmişken sana resim atmamak olmazdı. Yani hala buraya geliyorum. Hala yaşadıklarımızın etkisi altındayım. Bak şunu yapmıyorsun, seni özledim demiyorsun.
İşte sensiz olamıyorum demiyorsun. Kızlar bunları yapıyorlar, yapmayın. Ama diyorsun ki buraya gelmişken sana ne yaptın? O resmi gördü ya, bir anda nereye gitti o? Böyle bir zaman makinesiyle 3 ay önce oradaki mutlu anlarınızı hatırladı.
Beni arayacak mı yani onu atarsam?
Birlikte yemek. Bir şey diyeyim mi? Bak bu taktiği on binlerce kişi uyguladı. Ve garantili.
Bak yaparım, aramazsa seni mahvederim.
<laughs> Garantilidir. Bunu attığın zaman bir tepki geliyor o adamdan. Bir tepki geliyor. Bu tepki ya devam etmeye yönelik oluyor. Bitirmiş de olabilir bu arada kafasında, onu da söyleyeceğim. Ya diyor ki aa öyle mi işte, o zaman hadi ben de geleyim görüşelim falan. Bir şey diyor yani. Çünkü senden bir sinyal bekliyor. Hikayelerine bakıyor. Ama buna da cevap vermiyorsa bazen de hayatta farkındalık diye bir şey var. Bitmiş olabilir. Yani erkek kafasında bitirmiş olabilir.
O zaman da şunu anlıyoruz.
Peki bunu anlamak da bir kazanç değil mi?
Gerçekten bittiğini anlamak mı?
Yani o bitirdiyse koşturmamak peşinden, o zamanı zaman kaybetmiyorsun.
Tabii zaman kaybetmiyorsun ama çok canın acıyor.
Ama hayat bir olgunluk.
İşte oradaki acı nasıl geçer?
İşte onu da söyleyeyim. Eğer bütün bunları yaptınız ve adam geri dönmüyor, gerçekten bitirmiş kafasında. Onunla olan anılarınızı lütfen depreştirmeyin. Onunla izlediğiniz filmleri izlemeyin. Onunla dinlediğiniz müzikleri lütfen dinlemeyin. Açmayın o şarkıları. O birlikte dinlediğiniz Sezen Aksu şarkıları var ya, açmayın o şarkıları. Çünkü onlar onu tekrar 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 yürümeyin.
Bir daha o yolları yürümeyin. <laughs> Onunla gezdiğiniz yerlerde dolaşmayın.
Bu neye benziyor biliyor musun? Mesela küçükken hani top oynardık, düşerdik böyle dizimizde bir yara olurdu. Sürekli o kabuğu böyle kaldırırsın, yara bir türlü iyileşmez. Yani kabuğu kaldırmayın. Aynı anıları hatırlatacak şeyleri yapmayın. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. 6 ay sonra, bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor. Kadındaki acı oranı neredeyse yarı yarıya düşüyor 6 ay sonra.
6 ay da sıkı bir süre ama yani.
6 ay ama 6 ay acı bu. Bu bir tedavi süreci. Vücut, ruh kendini tedavi ediyor. Özlüyorsun.
Neyse biz kötüden bahsetmeyelim. Biz dönecekmiş gibi hareket edelim.
Dönecekmiş gibi hareket edelim. Zaten %80, o kedi %80 buraya geliyor.
O kedi buraya gelecek. Yani o beni arayacak.
Bak bu taktiklerle kaç kişiden ben hayır duası almışımdır. Ya yaptım gerçekten oluyor diye ama kendini tutabilmesi mesele, kadınların tutamıyor.
30 gün mü?
30 gün tut kendini.
Biz yine kötüyü düşünmeyelim. Dur bir dakika, yani dönmeyecekmiş gibi değil. Hep enerjimizi güzel yayalım.
Tabii. Pozitif tutalım.
O buraya gelecek, tekrar bana dönecekmiş gibi düşünelim.
O kedi buraya gelecek.
O kedi buraya gelecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O mutlaka 30 gün kuralından sonra buraya gelecek. Döndükten sonra ben nasıl bir ben olmalıyım?
Hı hı.
Bir de hatalarımızı gözden geçirelim.
Hı hı.
Neye dikkat edelim?
Aynen öyle.
Çünkü iyi günümüzde iyiydik de biz ne yaptık ki bu ilişki kötüye gitti?
Kızın yapması gereken buradaki diyalog ne biliyor musun?
Ne?
Çok yapıcı olması lazım. Tekrar eleştiriyle masaya oturursan sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, adam gider. Amaç ne? Birlikte olmak değil mi?
Evet.
Amaç yani üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil.
Değil.
Ortak iyilik, ilişki veya evlilik bizim ortak ürünümüz. Şöyle yapmak lazım. Hatalarımız oldu ama karşılıklı. Bak çok yapıcı bir diyalog. Böyle başla. Eleştireceksen bile böyle başla. Karşılıklı. Biliyor musun sensiz kaldığım dönemde ben kendi hatalarımı analiz ettim.
Aslında biliyorum içinden neler geçiyor ona sıralamak için.
<laughs> Ama ben kendimi analiz ettim.
Ağzına gelen her şeyi söylemek istiyorsun o anda.
Ben analiz ettim diyorsun. Erkek seni şöyle dinler bak. Aa bu kız ne diyor ya? Bir dakika evet. Bak ona çünkü bir eleştirin yok ya.
Tamam, 30 gün kuralını yaptık, tamam mı?
Ha. Aynen. Döndüm.
Geldi, döndü, geldin.
Ben döndüm. Ben döndüm. Ben döndüm. Heh.
Döndün. Yan yana oturuyoruz.
Sen bana nasıl yaklaşıyorsun? Şöyle yaklaşıyorsun.
Ne diyorum?
Ben kendi hatalarımı analiz ettim Adil diyorsun. Tamam mı? Ben de yanlışlar yaptım ama sen de yanlışlar yaptın. Peki karşılıklı olarak bir daha bunları yapmayacağımızın sözünü veriyor muyuz? Bana düzgün davranacak mısın? Bak.
Vallahi bana ne, hata sende derse?
Olmaz. Öyle olmaz.
Öyle derse?
O zaman diyeceksin ki ben o zaman tekrar mutlu olabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bana yapıcı olman lazım. Bak beni aradın, bana dönüş yaptın, bana yapıcı olman lazım. Sana karşı hala duygularım var ama bunları öldürme. Çizgini çekiyorsun. Çizgini çekiyorsun. Yani eğer aynı hataları tekrarlarsan ben yokum diyorsun. Ben yokum. Bu sefer bana değer vermeni, bana ilgili davranmanı istiyorum. İlişkiyi bitiren şeyler bunlarsa ve başka kızlara da lütfen sokakta falan bakma. <laughs> Bakma, gözün dışarıda olmasın, gözün bende olsun.
Ne yapmak lazım mesela sevgilin yanında ve o anda başka bir kızı kesiyor?
Başka tarafa bakıyor, başka tarafa bakıyor. Neden bunu yapıyorsun? Niye beni özellikle kırmak için bunu yapıyorsun? Böyle sorman lazım. Niye kırmak için bunu yapıyorsun? Beni kırdığını biliyorsun bunun. Ben buradayken niye başkalarına bakıyorsun? Benimle olmak istemiyorsan söyle. Bitirelim. Bak ne kadar net. Erkek beyni hep netlikten anlar. Net olun.
Neyse, bunları döndükten sonra konuşuruz.
Net olun.
Eski sevgili gitti ve geri gelmiyorsa bu videoyu en başından tekrar izleyin. 30 gün kuralını asla unutmayın.
Taktikleri uygulayın.
Sosyal medyasını çok fazla kurcalamayın.
Sakın.
WhatsApp'ta çevrim içi olmayın. Ve mutlaka ve mutlaka kendinizin en güzel, bir de kızlar en özel anlarınızı paylaşın, tamam mı? En güzel anınızı.
Neşeli.
Giyindiniz, süslendiniz, aslında yerlerde sürünüyorsun <laughs> ama kalk, saçını tara, makyajını yap, çık dışarı, en güzel fotoğraflarını koy, görsün sen onsuz da yaşayabiliyorsun, tamam mı?
Koy. Aynen öyle.
Şimdi bakayım ne sorayım? Ha bak, bu soru çok önemli. Bir erkeğin sürekli beni düşünmesini sağlamak istiyorum.
Müthiş.
Yatsın, kalksın, yürüsün, yemek yesin, uyansın, hep beni düşünsün.
Allah'ım. <laughs> Müthiş bir şey. Kadının bunu yapabilmesi için kendi tarzını, bak kendi tarzını ve en önemlisi de her an kapıdan çıkıp gidebileceğini göstermesi lazım. Yani bir çizgide olması lazım. Bir ayağının kapının içinde, bir ayağının da kapının dışında olması lazım. Ne demek istiyorum? Bir erkek kimi özlemez? Cepte gördüğü kadını özlemez. Tabiri caizse.
Hani bir sıradan dediğimiz.
Çirkin bir tabir ama bizim ilişkilerde çok kullandığımız bir tabir bu, hani iş içerisinde. Cepte şöyle, kadın hep hazır, hep müsait, hep kolay.
Kolay olmak.
Ya tamam hayatım, tamam sen nasıl istiyorsan öyle olsun, bu iyi bir şey değil. Kadının standartlarını koyması ve mesela adamın olmayacak bir talebinde hayır hayır bana sen böyle davranamazsın.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Böyle yapamazsın.
O zaman bu atasözünü nereye koyacaksınız?
Buyur.
Fazla naz aşık usandırır.
Hayır, fazla nazdan bahsetmiyorum. Standardın olmasından bahsediyorum. Kendi standartların olacak. Bazı şeylere hayır diyeceksin. Şöyle diyeceksin. Hayatım sen düzgün davranmamaya başladın, ben bu ilişkiyi bitiririm. Diyebiliyor musun bunu?
Ben bu ilişkiyi bitiririm.
Dedim.
<laughs> Bravo işte bu.
<laughs> Dedim. Dedim.
<laughs> Yani her an adamın şunu hissetmesi lazım.
Sonra?
Bir erkek için şu çok önemli. Ben bu kadının eğer kurallarına uymazsam, bu kadına doğru davranmazsam bu kadın beni her an terk edebilir. Bu kadın kesinlikle cepte değil. Hatta hayatımda bile olmayabilir. Her an çıkıp gidebilir. Bu kadından erkekler vazgeçemiyor. Hep onu düşünüyorlar. Nasıl ben kendimi bu kadına beğendiririm?
Ya Adil Bey bir şey söyleyeyim. Şimdi gelmişiz 20 yıllık kocama, yani ben bu yaştan sonra kalkıp adam diyecek delirdin mi kadın sen diyecek.
Bak bir şey söyle, buyur.
Ne yapıyorsun diyecek değil mi? 20 yıldan sonra adam geliyor, sen diyorsun ki bak artık sen düzgün davranmamaya başladın, ben gidiyorum.
Peki. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu.
Şimdi bana şunu şöyle söyleyin. Yeni başlayan ilişkiler için okey tamam bu evet haklısınız. Ama ben 15 yıllık kocamı hani 40 yıllık yani <laughs> olur mu yani diye bir şey var ya.
Tamam, söyleyeyim.
Onu nasıl değiştireceğim ben?
Söyleyeyim. Birçok kadın bugün birçok aktiviteye katılıyor mu? Spor aktivitelerine, meditasyonlara, yogalara, birçok farklı şeyler çıktı bugün biliyorsunuz.
<laughs> Belediyelerin yaptığı şeylere gidiyoruz.
Neden?
<laughs>
Birçok kadın şunu fark etti o evlilikte. Formda olmak erkek için çok önemli. Fiziksel olarak formda olmak. Erkek için çok çekici bir şeydir bakın bu.
Evet erkekler gerçekten çok formda.
Hayır, erkekler formda demiyorum.
<laughs> Çok formda. Bu kadar göbek, buraya kadar pijama.
Erkekler formda değil. <laughs> Kadının, bak kadın diyor ki ben nasıl vazgeçilmez olabilirim? Kadının kendi fiziğine çok dikkat etmesi, farklı aktivitelere gitmesi. Ben arkadaşlarımla gezmeye gidiyorum diyebiliyor mu kadın? Aniden atlayıp başka bir yere gidebiliyor mu?
İşte günlere falan gidiyoruz.
Yok hayır, yani mesela Kapadokya turuna gidiyoruz. Efendim işte Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlarımla 3 gün tatile diyebiliyor mu?
Adil Bey, paradan haber verin siz.
Erkeğin onu takip edebilmesi lazım. Ben bu
Bakın cebime para koyun, dünya turu yaparım ben.
bir şey söyleyeceğim.
Paran varsa onu yapabiliyorsun. Kapadokya turuna.
Tamam.
Ben çocuklarımı nasıl geçindireceğim, ne yapacağım, elektrik faturamı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorum.
Maddi olarak diyelim ki müsait değil. Evde duran bir kadın, ev kadını çalışmıyor ve kocasının da bütçesine mecbur bir kadın diyelim.
Hı. Tamam.
Böyle bir durumda ne yapması lazım? Kesinlikle ama kesinlikle adamın kötü davranışlarını alttan almaması gerekiyor. Bak kesinlikle. Çünkü siz alttan aldığınız sürece erkeklerin çok kötü bir huyu var. Daha da yukarı doğru çıkıyorlar. Şunu yapabilmesi lazım bir kadının. Şimdi diyeceksiniz ki bunu da yapamıyor. O zaman artık benim yapabileceğim bir şey yok. Ben annemin evine gidiyorum demesi lazım kötü davranışlarda.
Yani gideceğinin mesajını ona veriyor olman lazım.
Kesinlikle öyle.
Peki
Belli noktada çizgiyi çekin.
erkekler kadınlarda ne bulmak istiyorlar? Nasıl kadın istiyorlar?
Evli olarak mı konuşayım yoksa ilişki anlamında mı?
Önce evlilik olarak konuşalım, sonra ilişkiye bakarız.
Şimdi bulmak istediği özellikle mesela bakımlı olması bir erkek için çok önemli. Erkek kadının bakımlı olmasına çok değer veren bir insan yani. Kadının işte kendine dikkat etmesi, işte ne bileyim ev içerisinde mümkün mertebe ben hep söylerim çalıştığım insanlara. Yani pijamayla falan çok fazla dolaşmadan hep bir bakımlı olmak çok önemli. Hep bir çekici olmak. Kadınlar şunu diyebilir bana. Ya ben bunları yapmak zorunda mıyım? Kimse bir şey yapmak zorunda değil. Ama burada tüyoları biz verelim.
Bir, bakım.
Kesinlikle öyle.
İki,
İki, Eşine bir takım şeyleri kabul ettirmiş olması. Mesela cumartesi pazar evde oturmak yok, gezeceğiz.
Hı.
Tamam, bütçemiz yok ama en azından bir kafeye gidebiliriz. Bir dışarıda gezebiliriz. Bir parka gidebiliriz. Beni gezdireceksin hayatım. Ben hafta sonları beni gezdirmeni istiyorum. Hafta içi zaten görüşemiyoruz. Eve geliyorsun akşam 9'da.
Duyuyor musunuz? <laughs> Biz ne yapıyoruz?
Bakın.
Adam para harcamasın, cebinden para çıkmasın.
Sonra da ne oluyor biliyor musunuz? Kadınlar şunu diyor. Bana harcamadığı paraları...
Evet. Onlara yediriyor.
Neden öyle oluyor? Çünkü sen standartlarını koymadın. İyi niyetli davrandın. Erkeklere karşı tamam iyi niyet güzel ama kendi isteklerinizi söyleyin. Benim en çok karşılaştığım şey, ben isteklerimi söylersem bu adam kaçar. Ya niye kaçsın?
Evet.
Neden kaçsın? Sen isteklerini söyle. Yani sen onu tutmaya çalışırken onu başka yerlere doğru yönlendiriyorsun. Kendi standartlarını koy. Bak hep bunu söyleyeceğim bu programda. Kendi çizgilerini koy. Ben bunları kabul etmiyorum. Bunları söyle. Bu çok önemli. Muazzam derecede önemli. Sonra evet görüyorum insanların gözünde zaten.
Şimdi herkes kendini düşünüyor. Acaba ben bunları yapıyor muyum diye. Sonrası?
Şöyle bir şey var. Arkadaşlarınızla sık görüşün. İzole olmayın. Bu çok önemli. Arkadaş ortamında hani eskiden misafirlikler vardı, artık pek yok. Ama bu çok önemli. Arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirin. Neden biliyor musunuz? Onların da problemleri olduğunu göreceksiniz.
Hiç kimse yalnız değil.
Onların da evliliklerinde sorunlar olduğunu göreceksiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Bunu yapmadığınız zaman sizin problemlerinizin en büyük sorunlar olduğunu zannediyorsunuz. Değil. Başka insanların da evliliklerinde problemler var. Bir araya aileler olarak bir araya gelmek, konuşmak, sohbet etmek. İşte biraz önce söyledim, hani bütçe yok diyorsunuz. Bütçesi varsa seyahat etmek. Yani illa yurt dışı değil. Yakın yerlere gitmek. Bakın tedbirli mekanda ferahlık vardır. Arada bir eşinizle ne bileyim İzmir'e, Ankara'ya, şuraya buraya gittiğinizde bir farklı güzel bir deneyim olabilir gezebiliyorsanız. Kendinizi eve hapsetmeyin. Bir şey daha söyleyeceğim. Çok önemli bu. Yani yurt dışında pek görmediğim bir şey. Çocuğumuz var, artık gezemiyoruz. Neden? İnsanlar çocuklar alıp geziyorlar bayağı. Gidiyorlar bir yerlere. Yani çocuğunuzun olması eve hapsolmanız anlamına gelmiyor.
Nedenini söylüyorum.
Buyurun efendim.
Para, para, para.
Ya bir parka gitmekte ne var canım?
Para, para, para.
Bir parka gidiyorsun yani.
Parka gidiyorsun da uzak yerler için söylüyorum. Şimdi bir telefon alalım.
Buyurun.
Sonrasında da erkekleri etkileyen cümlelerden bahsedeceğiz. Bak bunlar çok önemli.
Aa, güzel.
Bunlar kırmızı noktalı değil ama <laughs> yani bilmeniz gereken cümleler.
Çok güzel. Yok yok yok. Kesinlikle öyle bir şey.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, dinliyoruz sizi.
Şimdi şöyle, eşimin ikinci evliliği benim de ikinci evliliğim.
Tamam.
4 aylık evliyiz biz.
Hı hı.
Bizim evliliğimizin ilk 2 ayı böyle şey, hani canım cicim ayları derler ya.
Hı.
Öyle geçti. Son 15-20 gündür falan öyle bir haldeyiz ki şu anda. Eşim isterse benim yüzüme bakıyor, isterse bakmıyor. Ben de çalışıyorum, biraz yoğun çalışıyorum. Yine eve geldiğimiz zaman, buluştuğumuz zaman vakit geçiriyoruz, sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Ama bazı konularda sadece kendisi isterse yüzüme bakıyor, istemezse bakmıyor. Ne yapabilirim ben?
Hı.
Evlilikten önce ne kadar flört oldu onu bir sorabilir miyim?
Ya çok fazla olmadı. İkimizin de ikinci evliliği diye normal tanışıyorduk. Beraber çalıştığımız, iş yaptığımız noktalar oldu.
Tamam.
Konuştuk mantıklı bir şekilde. Yani birbirimizden etkileniyorduk, seviyorduk, evlendik.
Tamam.
Hayır, en azından kaç aylık bir sürede tanıştınız, evlendiniz?
Ne kadarlıktı yani? Ne kadar sürede tanıyordun?
3 aylık falan.
Kaç?
3 aylık.
3 ay.
Şimdi
Toplam 7 aylık ilişkileri var bu durumda.
3 ayda bir insanı tanıyabilmeniz imkansız. Bakın imkansız bir şey.
Olanaksız.
Yani bu durumla o kadar çok karşılaşıyorum ki bir evlilikten önce ben şunu hep söylüyorum. Bazen tepki de geliyor. Lütfen bir sene iki sene bir insanı tanıyın. Çünkü bir erkek 3 ayda size neyi gösterdi biliyor musunuz? En iyi versiyonunu gösterdi. En iyi versiyonunu. Oysa mesela hani bir araç gibi düşünecek olursak kapılar çizik, kaportada problem var, başka sorunlar var.
Tabii.
Ama o cila yaptı, kendini sana gösterdi. Ve dediniz ki tamam bu adamla anlaşılır. 3 ayda en iyi versiyonunu gördünüz. Şimdi sizi en kötü versiyonu bekliyor. Maalesef. Ama 1-2 sene bir erkek bu kadar kendini saklayamaz.
Saklayamaz.
Görürdünüz onu yani.
Peki. Sevgili seyircilerimiz, lütfen arayın ve sorun. İlişkinizle ilgili ne yaşıyorsanız uzmanımız sizin için burada. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz de iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkürler.
İyiyiz. Hocama benim sorum şu olacaktı.
Buyurun.
Ben 2 hafta önce kadar eşim bir yere gitmişti arkadaşıyla birlikte.
Hı.
Yani bir günlük bir yere, bir malzeme bir şey almaya gitmişti.
Hı hı.
Döndüğünde kazanın içinde uzun bir saç buldum.
Saç. Hı hı, tamam.
Evet. Kendisine sorduğumda senin saçındır dedi. Saçımdan tel koparttım. Ölçtüm, biçtim, kalınlığını, inceliğini. Fakat benim saçım değildi.
Tamam.
Ay canımsınız ya.
Sordum ona, yok dedi, yemin ediyor hani bir şey olmadı, gittiği yerde kalabalık yerde belki uçmuştur diyor saç.
Tamam.
Hani lavaboya falan gittiğinde belki
Olabilir.
Uçup kazağın içine girmiş saç.
o şekilde olmuştur. Efendim?
Uçup kazağın içine mi girmiş saç?
Belki diyor üstündeydi, lavaboya gittiğimde diyor hani o içine mi girdi artık, pantolonun böyle kenarındaydı yani.
Tamam. Tamam. Peki.
Hani acaba nedir?
Bir şey sorabilir miyim size?
Evet.
Eşinizle ilgili evliliğiniz süresince sesiniz de çok genç geliyor. Daha önce şüphenizi çeken herhangi bir şey oldu mu bugüne kadar?
Evet oldu. 17 yıllık evliyim ben.
Tamam.
36 yaşındayım.
Tamam.
16 yaşında bir oğlum var. Bir de 13 yaşında oğlum var.
Allah bağışlasın. Hı hı.
Daha önce oldu şüphem.
Nasıl bir şey?
Ben şüphelenince tabii ki hani dediniz ya bu dedektiflerden daha şey oluyorlar diye.
Tabii kadınlar öyle, evet.
Evet, ben de böyle telefonundan incelemeler falan yaptım.
Hı hı.
Bir kere yakaladım.
Hı.
Sonrasında söz verdi. Daha yapmayacağım dedi.
Tamam.
O da benim yaptığımı tabii yakaladı telefonla.
Tamam.
Bana söz verdirdi yapmayacaksın diyor ama ben dayanamadım. <laughs> Tekrardan yaptım.
Tamam.
Yine mi yüklediniz telefonuna?
Gene bir şey çıkmadı ama.
Bir şey çıkmadı.
Tamam. Ben size şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Samimiyetle ve hissiyatla söylüyorum. Bir saç teli hiçbir şey ifade etmez. Çok net söylüyorum bakın.
Evet.
Bir saç teliyle yani bir insanın kadın veya erkek yargılanmasına kesinlikle karşıyım. Çünkü şöyle bir şey olabiliyor.
Evet.
Yani bir yerden gerçekten de gelmiş olabilir, arabasından gelmiş olabilir, yanındaki insandan.
Evet, arabadan da olabilir
İçine.
Ya bir şey söyleyeceğim.
diyor.
İçine derken dur kadın <laughs> provoke etme
Kazağın içine.
Arkadaşının arabasıydı çünkü.
şimdi. <laughs> Yani saç teli mesela şöyle bir şey ifade edeyim. Bak ben şimdi bir erkek olarak söyleyeyim. Geçen arabamdan bir renk bir saç çıktı. Ya ben hayatımda o renk saç bir insanın benim arabama binmiş olma ihtimali sıfır yani. Nasıl bu saçı konuşuyoruz aramızda arkadaşlar diyoruz bu saç nereden geldi?
Çok teşekkür ederiz ya. Biz şöyle bir toplumdayız yani.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Şener Şen o filmini hepimiz biliyoruz değil mi?
İmkansız bir şey.
Affedersiniz, iç çamaşırıyla kadınla oturuyor.
Yaz kızım.
Karısı giriyor içeriye. Ne yapıyorsun diyor.
Yaz kızım.
Yaz kızım diyor. <laughs> Yani ama çok affedersiniz, aynı yatakta yakalayıp aa bu kim diyor yani.
Ben adamı yargılamak istemedim yani. Ben saç teliyle yargılamaya karşıyım.
Yaşasın Türk erkeği o zaman.
Buyurun efendim.
Diğer telefonu alalım. Bu arada 0212 333 33 70 ve 71 telefon numaramız sevgili seyircilerimiz.
Evet.
Tabii ki bir tane saç kılıyla değerlendirmiyoruz ama erkeğin yaptığı davranışların aldatmaları,
Şu çok net bir kanıttır.
ya daha doğrusu hangi aldatmalarla hangi davranışlar sergilediğini gördük. Hangisi net kanıt?
Sevgili Nur mesela bak şu çok net bir kanıttır. İzmir'e gidiyorum dedi, adam Bolu'dan çıktı. Böyle bir şey olmaz. Yalan tespit ettiğiniz zaman küçük de olsa bir yalan şüphe uyandırır. Oradan duman çıkar yani. Ama saç kılını tamamen kendi iradesi dışında bir yerden gelmiş olabilir böyle bir şey üstüne başına.
Yalnız seyircimiz çok tatlı değil mi? Saçı diyor, kendi saçımdan da bir saç kopardım.
Tabii orada laboratuvar analizi <laughs> yapılmış.
Uzunluğunu çok tatlı. Uzunluğunu inceledim. Bir de onunla birlikte dokusunu da incelemiş. Hani kimi daha ince tellidir, kimi daha kalın tellidir ya.
Aynen, aynen.
Vallahi helal olsun size.
Muazzam.
Ama tabii gönlünüzü bir anlamda da ferah tutmakta fayda var.
Muazzam.
Çünkü gerçekten uzmanımızın da dediği gibi burada latife yapıyoruz ama bir tane saç kılı bunun öyle olduğunu göstermez. Hep bu örneği veriyorum. Otobüste, metroda biliyorsunuz çok sıkışık gidiyoruz.
Evet.
Çok sıkışık giderken geçenlerde biri gerçekten böyle hani şöyle şöyle gidersiniz ya, böyle düşmüş adamın üzerine, ruj olmuş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ruj olmuş.
Düşünsene o adam öyle eve gidiyor.
Hı.
Şimdi metroda kadın üzerime düşse dese karısı inanır mı?
Bir kadın inanır mı?
Buna kim inanır?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Ama adamın başına öyle bir şey gelmiş.
Gelebilir.